Hadi spor yapalım.
Hadi devam et. Bir, iki, üç, dört.
Beş, altı, yedi, sekiz,
Tamam, şimdi de olduğun yerde say ve koş. Bir, iki, o bir, iki, üç.
Of. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Abdül, tembellik etme. Hadi ama. Abdül, tembelliği bırak. Üç gün sonra bayrak yarışı var, hazırlanmalıyız. Hadi.
üç, dört. Abdül, hadi Zeynep'i dinle. Beş, altı.
Zeynep, henüz sabah çok erken. Hala çok uykuluyum.
Abdül, yoksa yarışı kazanmamızı istemiyor musun?
Ha? Yarışı kazanmak mı?
Aman Allah'ım. Sağlığın için egzersiz yapmayı düşünmüyor musun?
Zeynep, dinle beni.
Ha, ne var?
Bir oyun oynayacağız, anlaştık.
Oo. Evet evet.
Anlaştık.
Tamam. <laughs> Abdül, yılan var. Dikkat et.
Ha? Yılan!
<laughs> Abdül çok hızlı koşuyormuş. Evet, sayemizde oldu Zeynep.
Haklısın. Abdül'ün bu kadar hızlı koşacağını hiç tahmin etmemiştim. Şuna bak. <laughs> Bak, bu kadar tembel olmadığın zaman hızlı koşabiliyorsun.
Hmm.
Evet doğru. Sadece cesaretlendir ve gerisini yaprak yılana bırak. <laughs> Abdül, Abdül.
Hmm. Arkadaşlar.
<laughs> Kusura bakma Abdül. Egzersiz yapman için sana nasıl gaz vermemiz gerektiği konusunda kafamız karıştı.
<laughs>
Hmm, yarışı gerçekten de kazanmak istiyorsanız, püf noktası egzersiz yapmaya devam etmek.
Hmm.
Tembelliği bırakın.
Hmm, iyi dinle Abdül.
Müminin kuvvetlisi Allah tarafından daha çok sevilir.
Aa,
Oo.
Ve müminin kuvvetsizinden daha hayırlıdır.
ay, anne, yani Resulullah ve sahabeleri de egzersiz yapıyorlar mıydı?
Evet elbette. Okçuluk, ata binmek, yüzmek, Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği sporlardır. Çünkü güzel bir şekilde ibadet edebilmek için güçlü bir zihne ve bedene sahip olmanız gerekiyor.
Aa. Hı. Hı hı.
Teyzemin dediklerini iyi dinle Abdül.
Hı hı. Sen tıpkı yağmura tutulmuş gibi terliyorsun Abdül. <laughs>
Terleme bir soğuma sürecidir Ra. Vücut ısımızın en ideal duruma gelmesine yardımcı olur. Sık egzersiz yapmak kalbimizi sağlıklı hale getirebilir, kaslarımızı güçlendirebilir ve kilo almayı önleyebilir. Spor dayanıklılığı arttırır, kalori yaktırır.
Hmm.
Ve hafızamızı geliştirir.
Hı?
Ve en önemlisi mutlu olmamızı sağlar.
Hmm. Evet, Zeynep'in dedikleri doğru.
Aa, buna ben de katılmak istiyorum. Katılabilir miyim?
Tabii ki Ra, hadi bakalım.
Yaşasın.
Baksana Abdül, spor yapmanın ne kadar çok faydası var gördün mü?
<laughs>
Maşallah. Egzersiz yapmanın faydalarını anlattığın için sağ ol teyze.
Rica ederim Abdül.
Resulallah ve sahabeleri gibi sağlıklı olacağım.
Tamam o zaman şimdi parkta daha fazla egzersiz yapalım.
Hadi hadi.
Evet evet evet. Ben de katılıyorum.
Hadi gidelim. Çok gaza geldim hadi. Beni izleyin hadi.
Vay Abdül. Yılanlar tarafından kovalanmıyorsun değil mi?
Ha? Niçin bekliyorsun? Hadi hadi. Beni izleyin hadi.
<laughs>
Sabırlı ol, sabırlı ol.
Aynen öyle. Sabırlı ol kardeş.
Hadi gidelim Nussa.
Ha, tamam gidelim.
Dikkat edin, tamam mı?
İyi bir şekilde ibadet edebilmek için sağlıklı bir bedene ihtiyacımız var. Her gün egzersiz yapalım ki vücudumuz güçlensin.
Hadi bir, iki, Aa, hızlı mı gitti?
Bir, iki, üç, dört,
Üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.